Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizinle beraber marketten aldığım kocaman toy box'u deneyeceğiz. Şimdi açıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok, çok da açılması. Çok zevkli. Nereden açılıyor? Buradan mı açılıyor? Yok, bantı var. Bir dakika. Şimdi çekmeceye bakabilirim. Başka bir şeye bakacağım. Yokmuş, neyse. Ben bantını açmaya çalışıyorum. Şimdi ben bunu anneme açtırıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Yapt, açtırdım geldim. Çok heyecanlıyım içinden. Ne çıkıyor? Bir dakika. Bu ne? Sakız çıktı. Ve merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu kutuyu açmıştık. Yani şimdi de bunu açıyoruz. İçinden bu çıkmıştı. Şimdi bunu açacağım. Bir şeymiş. Şu köşeden açılıyor galiba. Evet, açtım. Çok heyecanlıyım. Ben açıyorum. Ne? Pay gibi bir şey mi bu? Bu ne? Arkadaşlar ben anneme soracağım. Neyse. Durumu ne ya? Bu ne? Bunu bu yere mi takıyoruz? Bu ne ya? Bunu buraya mı takıyoruz? Şimdi ben bunu anneme yaptırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oldu. Bakın arkadaşlar, bakın. Bunu böyle atıyoruz. <laughs> Arkadaşlar bunu aşağıda yapalım. Olmuyor yukarıda. Aşağıda yapalım. Bakın bunu tekrar ben yapayım. Bunu buraya çekiyoruz. Evet, ters taktım. Tam böyle. Bunu böyle çekiyoruz. Bunu da arkadaşlar buraya takıyoruz. Takamadım ki ben.
Arkadaşlar bakın bu Ataç. Size göstereyim. Şu bir şey çıktı. Bir dakika. Bakın böyle. Bunu herkes biliyor. Aa, bu öbürlerinden daha çok deniyor. Çok güzel. İzleyelim. O, İzleyelim o zaman. Neyse arkadaşlar bu arada bakın bir de ben şu hazır haliyle göstereyim. Nerede? Şuraya güzel. Siz de bu Toybox'tan aynısını alırsanız size de aynısı çıkar. Ters taktım. Bak daha fırlayacak bu sefer. Şunu da çekelim. Arkadaşlar fırlatıyorum. Fırlat. Bir dakika takalım. Daha taktım. Fırlatamıyorum. Ya şu. Fırlamıyor ama arkadaşlar güzel oyuncak. Videomuz bu kadar. Sizi öpüyorum. Bay- Bayramınız şimdiden mübarek olsun. Bay bay.